E, nasılsınız fakirler diye hatta başlamak istiyordum e, programa. İyi misiniz fakirler? Fakirsiniz. Dünden daha fakirsiniz.
Evet, <clears throat> fakiriz. Dünden daha fakiriz arkadaşlar. Ee, yani gerçekten kara salı, e, felaket. E, yani bunu, yani normalde bu videoyu çekmeyecektim de şimdi işte özel, bugüne özel olduğu için böyle bir şey yapma gereği duydum. Ee, şöyle, Türkiye tarihinin e, herhalde en e, sağlam e, değer kayıplarından birini yaşadık Türk lirasında. Ee, bunun sebepleri mutlaka var ama yani bu kadar fazla olacağını açıkçası ben de beklemiyordum. Ee, her şeyden önce <clears throat> yani bir kurun, bir devlet parasının e, görüyorsunuz bakın şurada yüzde on iki nokta yetmiş beş değer kaybediyor olması e, inanılmaz saçma bir olay. E, zaten şöyle, hatta bu şu an beş dakikalık grafikteyiz. E, sarı çizgi yüz e, birimlik ortalama, yeşil elli birimlik ortalama. E, kanalda Bollinger Band, e, o da yirmi bir birimlik. E, şimdi gördüğünüz zaman e, bir çok bir sakin bir seyir izliyor fakat bugün bir anda bir zıplama görüyoruz burada. Yani bunun sebebi ne? Hatta şöyle bir, e, bir saatlik bir şeye gidersek zaten aslında saçmalık ortada ama yani daha öncesinde, ki çok önce de değil bugünler, yani ay başı. Yani Kasım, Kasım ayının başı, yani yirmi gün öncesi. Yani dokuz lira, dokuz buçuk liralarda böyle bayağı da yatay yatay takılıyor. Hiçbir problem yok. Hadi işte onlara yaklaşıyor, şudur budur vesaire ama yani bu son gelinen noktada, yani özellikle şu kısım bir bölüm, şu kısım bir bölüm. Zaten bir gidişata bakarsanız siz de anlayacaksınız. Şu kısım bir bölüm ve artık kopuşun gerçekleştiği şu kısım şey bölümü. Hatta şöyle de yazalım. üç, dört. Ee, peki bunlar niye böyle oldu? Açıkçası e, yani bir kere Kasım ayında, e, sadece Kasım ayında bunun böyle olması e, bize bazı e, ipuçları veriyor. Ama ona gelmeden önce şöyle biraz geçmişe gittiğimiz zaman e, şeyde, e, biz bu hikayeye sekiz Eylül'de başladık. E, buna hatta daha önceki videolarda da yazılarda da değindim. Yani şu, şu artış bakın tam da sekiz Eylül'e denk geliyor. Bunun bir sebebi var. Ve burada şuraya şöyle, ondan sonra hatta buraya bir tane e, vertical line dikelim şöyle. Ondan sonra bir de hatta şunu biraz daha geri çektiğimiz zaman bilakis tam tersine e, bir düşen, düşmekte olan bir kur görüyoruz. E, bu bakalım kaçlardan, ortalama işte sekiz otuzlardan ondan sonra sekiz altmış beşlere kadar çıkıyor. Fakat sonrasında yaklaşık işte bir ay boyunca düşen, bir ay, bir buçuk ay boyunca düşen bir kur var. Hatta bunun daha öncesi de sakin. Yani oldukça sakin, bir sıkıntı yok. Ee, yani bunun sebebi şu, şu sekiz Eylül'de ilk e, biz bundan sonra e, çekirdek enflasyona bakıyoruz şeyi geldi biliyorsunuz. E, ondan sonrasında da zaten ilk film başladı. E, çünkü sekiz Eylül'den önce, yani şu tarihten önce diyordu ki şey, Merkez Bankası biz her zaman diyordu enflasyonun üzerinde faiz vereceğiz. E, bu da hiç değilse yatırımcı, yani ne kadar Kavcıoğlu olsa da bir güvendi hiç değilse, yani hani bugünkülere nazaran hiç değilse çok iyi bir şeydi. Yani bir söylemde düzgünlük vardı. Cumhurbaşkanı hiç müdahil olmuyordu bu kadar vesaire. Tamam, Naci Ağbal'dan sonra bir e, şey geldi, şok geldi ama sonrasında şu artış tabii bugünkünün yanında ne kadar küçük kaldığı da zaten görülüyor. Yani şu küçücük şey nerede? Bu kocaman bu yükseliş nerede? Oraya da geleceğiz. Şimdi burada filme başladık. Ee, dedik ki yani tamam bu iş şey oluyor. Hatta ben de şahsen döviz endeksli bir mal alacaktım, araba değil. Ondan sonra bu sekiz Eylül'de bu Kavcıoğlu açıklamayı yaptığı zaman hemen satıcıyı aradım. Normalde taksit taksit ödeyecektim, üç beş taksit. Dedim ki abi ben sana geliyorum, hemen kapatıyorum şeyi falan filan. Ve aldığım mal ikiye katladı fiyatı. Bunu da söyleyeyim. Ee, yani bu aslında fiyaskodur, yani bu normal bir şey değildir. Ee, çünkü bu sadece benimle alakalı değil, bütün Türkiye ile alakalı. Sonrasında zaten bakacak olursanız hikaye değişiyor. Yani sonra ilk bir tık vurduktan sonra ondan sonra tık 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 gitmeye başlıyor. Bir sakinlik görüyoruz. Ondan sonrasında tekrardan bir e, devam. Burada özellikle şu yirmi bir Ekim tarihi, burada ne oldu? Ee, geçen ayın bu Merkez Bankası'nın, e, şöyle büyütelim hatta biraz daha rahat görmek için. E, nasıl olsa yakınlaştık. Bu Merkez Bankası'nın e, şeyine ilişkindi. E, ne derler? yirmi üç Ekim'deki toplantısı ya, idi yanlış hatırlamıyorsam, ya da yirmi, yirmi bir Ekim'di galiba toplantı. Burada hiç beklenilmeyen bir faiz artışı geldi. E, o gelince bir şok oldu ama tabii sonrasında düzeltme oldu. Peki asıl e, Kasım ayında ne oldu? E, burada çok önemli. Birincisi daha öncesinde gelen bu e, kur e, atakları artık faiz daha düşük olduğu için neticede şöyle düşünün. Nasıl futbolda bir beş üç iki oynamak var, savunma ağırlıklı. Savunmada beş adam var, geçemezsin. Şimdi siz faizi böyle indirince bu sefer ne oluyor? Hani beş üç iki değil de iki üç beş oynuyormuşuz gibi oluyor. Bu sefer savunmada kimse yok. E, e, öyle olunca bu sefer de gol atması çok kolay oluyor. E, dolayısıyla bir ilk başta bir tokat yemek mümkün hale geliyor. Buna üzerine e, şey de eklendi tabii. Merkez Bankası'nın söylemiyle birlikte özellikle geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları eklendi buna. Bu ben geçen hafta hatta hmm, geçen hafta mı oluyor? Evet, geçen haftanın e, şeylerinde bir başladık zaten. E, ve özellikle e, dünkü e, kabine toplantısı akabinde asıl son golü yediğimiz, bugünkü golü yediğimiz çok açık bir şekilde ortada. E, ben bunu aslında dünkü tweetlerimle de e, yani tabii çok da ortalığı karıştırmak istemiyorum. Çünkü biraz da Ekşi Sözlüğe bakıyorum falan. Kimsenin umurunda değil. Bugün herkesin umurunda çok ilginç bir şekilde. Niye? Çünkü ben aslında dün akşamdan anladım öyle olacağını. Çünkü zaten buradan bir geliyordu şey. Şurada da bir faiz indirimimiz oldu bu arada. Bir önceki iki yüzlü burada yüz puan ve sonrasında da tekrar şu Aralık ayında e, ilerlerde faiz indirimi olacağını biliyoruz. E, ve bu dünkü Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları bana kalırsa tam anlamıyla bir fiyasko. Yani hani tamamen kendi kendine, e, kendi kuyusunu mu kazdı diyeyim, kendi bindiği dalı mı kesti diyeyim. Öyle bir açıklama. E, çünkü piyasada hiçbir zaman e, Recep Tayyip Erdoğan'ın e, bu faiz öngörüsü tutmuyor. Aynı zamanda bu N A S söylemi e, çok büyük bir e, kötü bir açıklama ve dünkü basın toplantısı bu kabine şeyinden sonra ekonomide Kurtuluş Savaşı'ydı, mandacı ekonomistler derken bir bakıyorsunuz hiç olmayan böyle yani ortalıkta hiç böyle bir savaş yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Kendi kendine tamamen yani sanki insan şunu soruyor. Ya acaba bile bile mi bu yapılıyor kur yükseltilmek için? Ama yani niye böyle bir şey yapılsın? Yani bu, buna, buna da anlam vermek mümkün değil. Yani bir günde kur on bir kırktan on üç buçuk görebilir mi ya? yüzde yirmi değer kaybedilir mi? Yani Allah aşkına madem cari açık var, dövizi var, bilmem nesi var. E niye başka ülkeler bunu yapmıyor? Yani gitsin o zaman ne bileyim ben Nijerya'da bunu yapsın. Efendim Suriye'de bunu yapsın. Değer kaybettirsinler. Ondan sonra cari fazlayla bıdı bıdı. Hikaye safsata. Hiç böyle bir şey yok. Rekabetçi kur diye bir şey yok. Bu tamamen bir uydurma, uyduruk bir şey. Ve ben bunu zaten aylardır söylüyorum. Ee, Ekşi Sözlük'teki yazılarda yazıyorum, tweetlerini atıyorum. Bu tamamen bir uydurma ve maalesef bu bu şekilde de devam edecek. Ne zamana kadar? Seçimlere kadar. Ama tabii seçimlerde ne ol-, ne olmayacağı belirsiz. Orada da anketlere bakarak bir öngörü yapmak lazım. Şimdi işin iki, iki boyutu var. Ee, şunu hatta bir de şöyle bir günlük grafiğe çevirelim. İşin iki boyutu var. İşin bir siyasi tarafı var, bir de ekonomik boyutu var. Şimdi ben siyasi tarafa bakarak kendi istediğim siyasi partinin kazanmasını isterim. Ama ekonomik olarak baktığımda da mesela kendi istediğim parti şeye gelecekse, e, diyelim e, AK Partiliyim ben. AK Parti gelecekse ben bu kurun daha fazla ineceğini düşünmem. O yüzden ekonomik olarak e, muhalefet kazanırsa ineceğini belki düşünebilirim. Bunu fiyatlayabilirim.
Bu böyle bir durumda eğer muhalefet kazanacaksa e, ve anketlerde ve e, özellikle tüketici güveninde vesaire yap, bu sokaklarda bu anketler çok yapılıyor bu ara. Burada böyle bir beklenti olursa, yani muhalefet kazanırsa eğer e, ekonomi düzelir şeklinde bir algı olursa bu sefer daha erken seçim diyelim işte iki bin yirmi iki Ocak ayı, şu anda bu mouse'u gördüğünüz yer. Burada diyelim erken seçim olacak denildiği anda ve anketlerde böyle bir beklenti oluştuğu anda kur düşmeye başlar. Niye? Çünkü zaten seçimleri e, muhalefet kazanacak. Örnek veriyorum tabii ki, böyle olmak zorunda değil. Hani olayın anlaşılması için. O zaman da e, e, muhalefet kazanırsa da bu sefer seçimlerden sonra e, düzgün ekonomi politikalarıyla e, dolar kuru tekrar e, bu köpük tamamen gider. E, onu, onu söyleyebiliriz. Ancak şöyle bir şey var. E, bugün yine Cumhurbaşkanı Erdoğan e, açıkladı. Ya bugün bu sabah olması lazım. Erken seçim diye hiçbir şey yok. Seçimlerde de iki bin yirmi üç Haziran'ında. Yani hani nereden baksanız şöyle biraz küçültelim. Günlük grafikteyiz. E, yani iki bin yirmi üç Haziran, yani şuralar falan oluyor. Yani hatta şöyle biraz daha küçültelim. Şuralar falan oluyor, öyle diyeyim. Yani hani hatta bunu da böyle küçültürsek baktığınız zaman belki de hani öyle bir şey olursa şuralar belki daha yüksekler falan. Olabilir mi bilmiyorum yani. Spekülasyon yapıyoruz neticede, bir şeyler düşünüyoruz. Ama mevcut ekonomi yönetimiyle hiçbir şey olmayacak. Yani pozitif anlamda bir şey olmayacak. Ne olur? Şu olur. Bugünkü gibi alış satışlar olur. E, hatta bunu beş dakikalık grafiğe indirgeyelim. on beşe indirdim pardon. E, beş dakikayı indirdiğimizde bakın size göstereceğim şöyle. E, aslında bir e, yükselen bir şey var. Bunu yanlışlıkla on ikiden çektik buraya. Şunu bir daha bir düzeltelim hemen ayarlarımızdan. Hop şöyle bir silelim. on iki yapalım. Tamam. Şimdi e, burada şöyle bir durum var. Aslında bu sabah kur oldukça yatay seyrediyor. Tabii sığ piyasa burası normal. Sonrasında piyasa açıldıktan sonra bakın saat bu benim mouse'un olduğu yer sabah dokuz. dokuzla beraber tık diye hemen koymuş. Burada sebebi şu, belirttiğim gibi dünkü kabine toplantısı sonrası açıklamalarda o tabii akşam yapıldı. Yani akşam şu saatlerde yapıldı. Hatta e, biraz o da fiyatlanmış olabilir. Sonrasında zaten insanlar bekledi. Ha dedi tamam, Cumhurbaşkanı bu işte kararlı. Yani böyle faiz düşürmede, işte cari fazla falan kimsenin inanmadığı teorilerinde kararlı ve bunda ısrarcı. E kimse de bir şey diyemiyor. Eskiden diyebiliyorlardı. Mesela iki bin on sekizde e, adam sözü dinlemiyor demişti Cumhurbaşkanı, o zamanki Başkan Çetinkaya için. Bugün e, hiç öyle bir şey yok. Herkes sözünü dinliyor. Her, süt liman her yer, sıkıntı yok. E, böyle olduğu bir durumda Cumhurbaşkanı ne derse o olacak. E, dünkü açıklamada da bu kadar ısrarcı olacaksa bundan sonra bu politikayı aynen devam edecekleri yönünde bir bende izlenim oluşuyor. E, peki nereye kadar gidecek? Vallahi Allah ne verdiyse. Yani bugün on üç buçuğu gördü. E biz dün konuşuyorduk. Yarın on ikiyi görür müyüz diyorduk. on bir kırk beşten dolar alınır mı diyorduk dün. Tweet attım, anket yaptım ben. Çoğunluk her üç kişiden ikisi evet alınır demiş. E abi bugün gördük on üç buçuğu. Yani ve hatta ben şöyle bir de bir dakikalık, ben hayatımda ilk defa bugün sabah sekiz buçuktan, hani çok net konuşayım sizinle. Hayatımda ilk defa sabah sekiz buçuktan, e, akşam beşe altıya kadar bir dakikalık grafik izledim. Oturdum bilgisayarın başına. Çünkü bugün çok tarihi bir gün. Hakikaten bunu bugünü ileride böyle hani nasıl Ağustos iki bin on sekizi konuşuyoruz. E, şeyi de bugünü de ileride hep konuşacağız. Bugün çünkü baktığınız zaman burada aslında, e, yani bir, bir, bir dakikalık grafikte iş biraz daha böyle detayına giriyoruz. Ben hayatımda hiç bir dakikalık grafiği böyle bu kadar uzun izlemedim. Çünkü anlamı yok. Yani bir dakikalık grafik bir şey ifade etmez. Yani bir saatlik bakılır, günlük bakılır, haftalık bakılır falan. Burada ama şöyle bir şey oldu. Benim bu e, chart çok güzel çalıştı. Yani bakıyorsunuz şu Bollinger Band, Bollinger Band yirmi bir birimlik ortalama. Yani yirmi, turuncu yirmi bir günlük ortalama diyebilirsiniz. yirmi bir günlük diyorum, yirmi bir dakikalık. Ee, yeşil elli dakikalık ortalama, sarı da yüz dakikalık ortalama. Bir de eskiden iki yüz günlük olurdu, artık onu saldık ya da iki yüz birimlik. Şimdi dakikalık olduğu için bunların hepsi dakikalık çalışıyor. Ve Bollinger Band'e baktığınız zaman önce bir koyuyor, geri çekiliyor. Bir koyuyor, geri çekiliyor. Tekrar yapıştırıyor, geri çekiliyor. Ondan sonra yine bir daha yapıştırıyor, hop geri çekiliyor. Yapıştırıyor, geri çekiliyor. E abi şimdi buna bakıyorsun. E bundan birileri para kazanıyor. Çünkü bu şu ne demek? Birileri bir anda alıyor demek. Sonra bir satış geliyor demek. Alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. E baktığınız zaman alsatçılar buradan deli gibi para kazanıyor. Tabii ki herkes zirvede satıp e, dipte almayacak. Bu da var. Ama neticede alıyor, alıyor. Zaten ya bu sabah Allah aşkına bu sabah on bir, on bir kırk beşten, on bir kırktan dolar alsaydınız bin dolar alan biri bu sabah on bir kırktan şu an bu akşam yani akşam dörtte beşte ya da şu anda satsa on iki yetmiş dört bin üç yüz lira para kazanmış. Asgari ücret ne kadar? iki bin sekiz yüz elli lira. Yani işin saçmalığı zaten burada. Yani bu volatilite ayrı bir problem. Zaten bu yüzden ben bunu şeye de yazdım. Buna yine mi oynadık ya? Çok pardon. Bunu niye kilitlemiyoruz biz? Kilitleyelim. Onu şöyle. Heh, tamam. Ee, bakın ben buna fakirler iyi misiniz derken ondan bahsediyorum. Yani şurada e, bu arada Apple Watch, e, Apple sadece Watch değil, Apple e, satışları durdurdu. Dünyanın en büyük şirketi yani bu. Ondan sonra şurada bir tweet attım.
E, tarım editörü diyor ki burada, toptan mazot alımlarında da satışların geçici olarak durduğu bilgisi geliyor diyor. Sadece toptan mazot alımları değil, hemen hemen her sektörde e, gübre, ziraat ile satıcı geçici olarak da çiçekçilikten tutun araba satışlarına, emlaktan tutun işte tarıma kadar niyet, e, bütün e, satışlar durduruldu. Sebebi de şu, artık fiyatlama yapılamıyor. Niye fiyatlama yapılamıyor? Çünkü bir günde kur iki lira değer kazanıyor abi. Yani böyle saçma bir şeyin olduğu yerde ben burada on bir kırktan satacağım. E, ondan sonra yarın gideceğim on iki, on iki buçuk, on üç liradan alacağım. Hatta nasıl olsa üç gün sonra yine yükselecek diye belki on dörtten on beşten çakacaklar. Böyle bir dünya yok. O yüzden ne olur? Ekonominin çarkları durur. Tabi burada T C M B'de bir açıklama yaptı. Biz işte döviz piyasası gerçekçi olmayan ve iktis-, iktisadi temellerden uzak diyor. Tamamen uzak. Hadi oradan ya. Nereye tamamen uzak? Tam tersine sen böyle indirdiğin için böyle oluyor zaten olaylar. Yani o yüzden hani yani şunun nesine göre zaten bu, bu açıklama yapıldı. Ondan sonra bak kur böyle düşüyordu. Ya şu olması lazım, yok şu, şurası. Bu açıklama yapıldıktan sonra pat diye bir daha yüksel. Ya şu, şu yükseliş ya da şu yükseliş. O yüzden hani tamamen safsata. E, maalesef bugün e, Kara Salı e, en e, üzücü günlerden biri. E, ve hani vaziyet ortada. Ortalamaları görüyorsunuz zaten. Burada şöyle bir şey olabilir. Yani bu beş dakikalık ortalama ama saatlik ortalamaya gelecek olursak şöyle biraz hani sanki birkaç gün bir konsolidasyon olabilir derim ama dediğim gibi teknik analizde şu anda temel analiz tamamen çelişiyor. Yani e, teknik analizde biz hani işte Bollinger Band'in tepesine çıkıyor. Normalde nedir? İnmesini bekleriz. elli saatlik ortalamaya insin mesela. yüz çarpsın buradan tekrar dengeye gelsin. Burada denge diye bir şey kalmadı artık. Denge yok. Denge olmadığı için de devamlı yükseliyor. Çünkü herkes shortluyor. Bugün hatta Zero Hedge, e, Zero Hedge'i bilir misiniz bilmem. E, uluslararası e, piyasada şeydir. Bayağı bilinen e, bir e, arkadaştır. Hatta bir milyon takipçisi falan, hatta bir nokta bir olmuş. Bir blog var. Burada da yazıyor falan. Şeydi, burada da diyor zaten. Because Erdocoin, Erdoğan Coin, yani Türk lirasına Erdoğan Coin diyor. yüzde yirmi şey yapıyor. Bizim Türkiye'nin e, T C M B'nin e, açıklamasıyla da dalga geçmiş. Tabii bu arkadaş aynı zamanda geçen gün başka bir tweet attı. Şey dedi yani. E, bu dedi Erdoğan'ın politikaları hepimizi bir şey milyarder yapacak dedi. O yüzden hani bu takip edebilirsiniz. Bayağı da meşhurdur zaten. Ondan sonra e, yani hani şimdi uluslararası piyasada da herkes shortluyor. Türkiye'de de herkes shortluyor. Eline herkes kimin dolar geçse hemen şey alıyor. Fiyatlama yapılamıyor. Fiyatlar durdu. Çarklar durdu ve hani dediğim gibi bu söylem değişmedikçe, ki ben bunun Erdoğan'la da olabileceğini, yani mevcut hükümette olabileceğini kesinlikle düşünmüyorum. Ee, daha önce de diyorduk yani Einstein'ın dediği gibi Sorunu yaratan o sorunu çözemez artık. Ve yine Einstein söylemiş, e, aynı hatayı iki kez yapan iki kez yapmak deliliktir. Birincisinde hatadır, ikincisi bunun deliliktir şeklinde. Biz aynı şeyleri deneyip deneyip fakirleşiyoruz ve dediğimiz gibi en neticesinde de o e, şeyin e, Ayşenur Arslan'ın dediği gibi fakirleşiyoruz. Hiç değilse yarından daha zenginiz, öyle diyebiliriz. Görüşürüz.